Şu an oldukça aydınlık bir yolda gidiyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere araçların kabin kısmına herhangi bir ışık gelmiyor. Şöyle arabaya karşı durduğumuzda aydınlatmasını görüyorsunuz. Arabanın herhangi bir kabinine ışık hüzmesi girmiyor. Evet, aydınlatmamız gerçekten harika. Evet, biraz karanlık bir noktaya gidiyoruz. Aydınlatma gördüğünüz gibi karanlık yolda da bu şekilde. Şöyle bir selektör etkisini de görelim. Evet, uzunlar oldukça iyi aydınlatıyor. Videoda ne kadar belli bilmiyorum. Ama gerçekten canlı gözle gördüğünüz zaman oldukça büyük bir fark var.
Çizgiyi görüyorsunuz arkadaşlar. Aydınlatma için söylemem gereken bilgiler şunlar. Üzerinde toplam 4 adet mercek bulunuyor. 4 kısa, 6 uzun şeklinde yanıyor. Bunlardan 4'ü mercekler. Bunlardan 4'ü mercekler. İkisi de sis farları. Sis farları da adaptif şekilde kullanılıyor. Uzunlarda sis farları da devreye giriyor. Fakat sis farları normalde sis farı olarak da kullanılmaya devam ediliyor. Bakın karanlık, oldukça karanlık bir yolda. Şu an gerçekten hiç ışık yok etrafta. Arabaların sadece etek altı denilen kısımları aydınlanıyor. Normalde aydınlatmanın en büyük problemi ışık ortamında yola yansıyan başka bir ışık olduğunda yola aydınlatmaması. Bakın karşıdan çok yoğun bir şekilde araçlar geliyor. Sol tarafta mağazaların aydınlatmaları var. Fakat herhangi bir şekilde etki etmiyor. Önümüz hala aydınlık. Oldukça da güzel bir aydınlatması var. Şöyle bir çizgiyi de göstermek istiyorum sizlere.
Çizgi ayarını istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ben özellikle birbiriyle bu şekilde ayarladım. Biri diğerinin devamı olarak yaptım. Şöyle de far motorlarıyla da kontrolünü sağlıyorsunuz. Gayet güzel bir uygulama oldu. Şöyle. Bakın yine karanlık bir yoldayız arkadaşlar. Burada da herhangi bir aydınlatma ışığı yok. Bakın yolu aydınlatması olarak şöyle göstermem gerekirse şu kısımlar dahi aydınlanıyor. Büyük bir çerçevede aydınlanma mevcut. Tabii dediğim gibi bu aydınlanmayı canlı gözle görmenizi isterdim fakat kameranın lensinin ne kadar size yansıttığıyla alakalı aydınlık değişiyor. Bir de çevre yolu tarzı düz kaymak yol aydınlatmasını görelim. Bakın arkadaşlar, tabelanın aydınlatması oldukça fazla. Yani burayı gerçekten iyi aydınlatıyor fakat şöyle göstereyim size. Aydınlatmamız gayet güçlü.
Evet, hala yol aydınlatmamızı görüyorsunuz. Oldukça başarılı. Bakın buraları gerçekten her yerde aydınlatma olan bir kavşaktayız şu anda. Ve aydınlatmanın bu kadar yoğun olduğu yerde yolun bu kadar far ile aydınlanması gerçekten beni tatmin etti. Farların bu şekilde bir işlem yapılması sadece görsel değil, aynı zamanda işlevsel olduğunu da gösteriyor. Bakın oldukça yoğun bir aydınlatmanın olduğu bir yerdeyiz. Bakın yol aydınlık ve ona rağmen gerçekten iyi aydınlatıyor. Bu tarz çift mercek uygulamalarında genellikle uygulama farlar kapalı iken selektör atmama durumu oluyor. Şimdi farlarımız kapalı ve şimdi görebilirsiniz farlarımızın kapalı olduğunu ve selektör attığımızda selektör yine yanıyor.
Bakın karşıdan gelen aracın gerçekten farları oldukça yoğun bir şekilde gözünüze vuruyor. Çünkü halojen bir aydınlatması var. Fakat buna rağmen yol aydınlatması performansı düşmüyor. Bu da uzun yolculuklarda gerçekten iyi bir şey. Özellikle full karanlık yüzeylerde gerçekten pürüzsüz bir aydınlatmamız var. Evet arkadaşlar, montajımızı yaptık. Daha sonra da test sürüşüne çıktık. Çizgimiz de gayet net bir şekilde gözüküyor. Şu an için her şey normal. Bakın zaten aracın tam olarak kişinin gözünü alacak bir düzeyde değil ışık. Aynı zamanda 4 tane mercekten uzun yaptığı için de oldukça güzel bir çakar şimşek etkisi yapıyor. Aynı zamanda da 4 tane led yola aydınlık verdiği için de oldukça güzel aydınlatması var. Şöyle görüyorsunuz zaten oldukça pürüzsüz bir yüzey var. Ve kenarlara doğru da olabildikçe güzel aydınlatıyor. Şöyle şu tarafları gösterebilirim. Oldukça güzel bir aydınlatması var. Şimdi duvarda çizgiyi bir daha görelim. Evet, güzel bir çizgisi var. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Abone olarak bana yeni videolar hakkında destek olabilirsiniz. O zaman beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. Hepinize iyi seyirler.